Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda size ben bir Galaxy Fishbone karidesi nasıl değerlendiriyorum bunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Galaxy Fishbone'lar bizim ülkemizde en popüler caridina türlerinden bir tanesi. Belki de birincisi diyebiliriz. Ancak bu tür biraz hani nispeten desenleri komplike olduğu için tam olarak değerlendirmede sürekli sıkıntı yaşanıyor. Tabii bu işin bir kuralı kitabı yok ama ben bir Galaxy Fishbone karides gördüğümde bunu nasıl değerlendiriyorum? Şimdi size bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir Galaxy Fishbone'u tarif etmek gerekir. Galaxy Fishbone karides sabit bir gövde rengi üzerine, bu kırmızı veya siyah olabilir. Bakın şu karides üzerinden örnek gösterelim size. Bu karidesin gövdesi komple siyah. Başından kuyruğuna kadar uzanan bir çizgi var. Bakın arkadaşlar. Başından kuyruğuna kadar çizgi uzanıyor. Ve sırt kısmında bunu enine kesen 5 ya da 6 tane enine şerit var. Zebra deseni dediğimiz, bakın şu karidesteki yana desenler bu karideste boyuna giden çizgiyi kesiyor yana. Bu üstten bakıldığında bir kılçığa benzetildiği için buna fishbone deniyor. Fishbone kılçık demek. Ve galaksi tabiri de şu kafa kısmındaki noktalardan dolayı bu karidese verilen bir isim. Yani Galaxy Fishbone diyebilmemiz için sabit bir gövde rengi üzerine baştan sona doğru bir çizgi, bunu enine kesen çizgiler ve kafada noktalar olması lazım. Özetle bir Galaxy Fishbone karides bu ekranda gördüğünüz karidestir arkadaşlar. Bana şu işte Galaxy Fishbone nasıldır, iyi midir, kendi çıkan yavrularını gönderen arkadaşlar veya şu karidesi alacağım nasıldır, bu koloniden canlı alacağım nasıldır diye sürekli soru geliyor. Ben de bu konuyu bir video ile özetlemek istedim. Şimdi birkaç tane şey sayacağım arkadaşlar bir Galaxy Fishbone'u değerlendirmede. Ben neye bakıyorum? Birincisi arkadaşlar, alacağınız canlının kesinlikle ama kesinlikle bence şart, gövde renginin düzgün olması lazım. Gövdesinde pigment kaybı olmaması lazım. Nasıl yani? Bakın şimdi az önce gösterdiğimiz karidesi tekrar göstermeye çalışalım. Bu siyah gövdeli bir karides. Üzerinde beyaz desenleri var değil mi? Bu da öyle, bakın gördüğünüz örnekte. Şimdi size bir karides göstereceğim. Bakın bu karides arkadaşlar. Bu karidesin desenleri de Galaxy Fishbone veya Galaxy Pinto formunda. Ama bakın gövdesinde saydam alanlar var. Yani bu karidesin gövde renginde bozukluk var. Bozukluktan kastımız tabii pigment eksikliği, bir hastalık değil ama gövdesindeki renk pigmentlerinde eksiklik var. Bence bir Galaxy Fishbone'da ilk bakılacak özellik gövde renginin Mat olması, yani gövdede saydam alan bulundurmaması. Ben kolonimden bir karidesi işte seleksiyon dışı yapacağım zaman, üretime almayacağım zaman ilk seçtiğim şey gövde renginin tam olması oluyor. Yani gövde renginde bozukluk olan bir karidesi ilk olarak tanktan onu çıkarıyorum. Bu birinci dikkat ettiğim parametre. Bakın bu bence ülkemizde en büyük karmaşa sebeplerinden bir tanesi. Bakıyoruz karidesin desenleri oldukça güzel, spotları oldukça fazla ama gövde rengi bozuk. Bunu kaçırıyoruz ve bu nedenle aslında üretime sokmayacağımız canlıyı değerli bir karides gibi düşünebiliyoruz bazen. Bu hataya çok düşebiliyoruz. Tabii şöyle de bir durum var. Bu karidesler değer olarak biraz pahalı karidesler. Sizin koloninizde gövde renk problemi yoktur. Bütün karideslerinizin gövde renkleri iyidir. Sadece deseni alması için bu karidesi kullanabilirsiniz tabii ki ama bu benim kolonim gibi yeterli sayıda karidesiniz varsa, seleksiyon yapıyorsanız, iyileri kötüleri ayırıp daha iyi ileriye koloninizi götürmek istiyorsanız ilk üretimden çıkartmanız gereken canlı bence gövde renginde bozukluk olan karidestir. İlk söyleyeceğim şey bu arkadaşlar. Arkadaşlar Galaxy Fishbone değerlendirmesinde ikinci olarak baktığım parametre benim kafadaki spotları, yani galaksi diye adlandırdığımız kısım. Galaksi ne demek? Galaksi gökyüzü demek arkadaşlar. Açık bir havada gece gökyüzüne baktığımızda simsiyah zemin üzerine biliyorsunuz yıldızları görüyoruz. Ve bu karidesin kafa kısmında da siyah zemin üzerine beyaz noktaların oluşturduğu bu görüntü o gökyüzündeki yıldızlara benzetildiği için buna galaksi denmiş. Bakın şu karapas dediğimiz kafa kısmında şu karideste de görüyorsunuz. Burada ne kadar nokta varsa karidesimizin değeri o kadar artıyor arkadaşlar. Buradaki kafadaki yıldız, kafadaki spotları karidesin ikinci değerlendirdiğim noktası. Karideslerin spotları genellikle iki tarafında eşit oluyor arkadaşlar. Bu spotları değerlendirirken bizim için sayısı önemli. Bakın bu karidese bakalım mesela. Bu karidesin kafasında 1, 2, 3, 4, 5 tane noktası var. 5 tane de diğer tarafında olduğunu kabul edersek toplam 10 tane spotu var. Bence 6 ve daha az spotlar düşük. 6-10 arası orta, 10 ve üzeri ise yüksek derece diyebiliriz. Yani bu noktaların sayısı bizim için oldukça önemli. Sayılarına göre noktalarını değerlendirdiğimizi düşünebiliriz. Bakın bu karideste de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane noktası var. 6 tane de diğer tarafında olsa 12 tane noktası var. Spot sayısı oldukça iyi diyebiliriz. Şurada bir karidesimiz var. Ona bakalım. Onda da 6 tane nokta var. 6 da diğer tarafında olsa 12. Bu kolonide spotlardan yana bir sıkıntımız yok.
Ben seleksiyonda ilk olarak gövde renginden bahsetmiştim. İkinci çıkarttığım karidesler ise spotu az olan Galaxy Fishbone'ları üretimden çıkartıyorum. Mümkün olduğunca spotu fazla olmasına özen gösteriyorum. Peki bu karidesin aynı formu, bakın şu karidesin hiç noktası olmasaydı ne olurdu? Bu bir fishbone pinto olurdu arkadaşlar. O zaman Galaxy diyemezdik ve fishbone pinto derdik. Bu da çok karışan konulardan bir tanesi. Sırtında dört dörtlük fishbone paterni bile olsa bu karides fishbone pintodur ama Galaxy fishbone değildir. Eğer şu yanaktaki noktaları, kafadaki noktaları olmazsa. Ben değerlendirmede ikinci olarak karidesin galaksi olup olmadığına, yani noktalarına veya kaç noktası olduğuna bakıyorum. Bakın burada da bol noktalı, bol spotlu bir karidesimiz var. İkinci değerlendirme ölçütümüz bu. Galaxy Fishbone değerlendirmesinde benim baktığım üçüncü parametre fishbone paterni arkadaşlar. Fishbone paternini anlamak için biraz konunun temellerine dönelim. Fishbone neydi? Galaxy Pinto neydi? Zebra deseni neydi? Sırt çizgisi neydi? Bunlardan biraz bahsedelim. Çünkü burası biraz karışıklık sebebi oluyor. Arkadaşlar öncelikle ben bunu anlatırken bazı terminolojiler kullanacağım. Bu terminolojilerden bir bahsetmek istiyorum. Bakın bu karidesteki gibi karidesin başından başlayıp sonuna kadar uzanan çizgiye sırt çizgisi, backline ya da skunk diyoruz arkadaşlar. Bu Galaxy Fishbone'un birinci şartı. Bu karidesin sırtındaki enine şeritlere ise zebra deseni diyoruz. Bakın bu karideste olduğu gibi eğer karidesinizin sırtında enine şeritler varsa buna zebra deseni diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim Galaxy Fishbone diyebilmemiz için karidesimize bu skunk çizgisinin, yani başından sonuna kadar uzanan çizginin ve zebra çizgilerinin birlikte bulunması gerekiyor. Bakın bunun bir örneği burada karşımızda duruyor. Karidesin başından sonuna kadar çizgileri var ve bunu enine kesen 5 ya da 6 tane, genellikle 6 tane olur. 6 tane şerit şeklinde çizgisi de var. Bu bir fishbone deseni arkadaşlar. Kafasında da spotlar olduğu için Galaxy Fishbone diyoruz. Kafasında spotları olmasaydı fishbone pinto diyecektik. Peki bu karides kafası galaksi olsa ama sırtında başından sonuna kadar uzanan çizgisi olmasa buna ne deriz? Bu bir galaksi pinto olur arkadaşlar. Eğer sırtında kafasından başlayıp kuyruğuna kadar uzanan çizgisi hiç yoksa eğer, hiç yoksa kelimesi burada önemli. Bu bir galaksi pintodur. Bakın şu karides buna bir örnektir.
Sırtında, kafasında noktaları var az da olsa. Sırtında çizgileri var ama backline dediğimiz baştan sona çizgisi bulunmuyor. Bu bir galaxy pinto arkadaşlar. Bizim en çok kafamızı karıştıran canlı ise bu. Bakın karidesin kafası galaksi. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Kafasından gövdesine doğru uzanan bir backline sırt çizgisi başlamış. Ama bu zebra desenine gelince orada durmuş. Yani zebra desenini komple kesip geçmemiş. Şu karideste olduğu gibi başından sonuna kadar ilerlememiş. Aralarda kesintiye uğramış. Arkadaşlar bu karides de bir galaxy fishbone. Bakın bu karides de bir galaxy fishbone ama eksikliği var. Bir deseninde kesinti var, eksiklik var. Bir karides galaxy fishbone mudur yoksa galaxy pinto mudur? Bakın bu karideste olduğu gibi başından sırt çizgisi başlamış ama zebra desenine gelince kesilmiş. Bu bir evresi düşük galaxy fishbone'dur arkadaşlar. Çünkü Galaxy Pinto'da kafada hiç çizgi başlamaz. Bakın burada da bir örneğimiz var. Bu fishbone çizgisinin muntazamlığı karideste değerlendirdiğimiz şeylerden bir tanesi. Bakın bu karideste baştan sona kadar gidiyor. Hiç kesintiye uğramıyor. Bu güzel bir fishbone. Bu karides de aynı şekilde baştan başlıyor. Kuyruğa kadar gidiyor. Zebra desenlerini kesiyor. Güzel bir fishbone. Ama şu karides, bakın onların önündeki karides kafa kısmında backline çizgisi başlamış ama zebra desenlerine gelince kesilmiş. Bu fishbone paterni kötü bir galaxy fishbone. Backline çizgisinde eksiklik var. Ama bir galaxy pinto değil. Çünkü galaxy pinto olsaydı o başının üzerindeki çizgi hiç olmamalıydı arkadaşlar. Bakın bu da bir galaxy pinto. Bu bir galaxy pinto. Sırtında enine şeritleri var. Kafasında da galaksi var. Baştan sırta doğru uzanan, baştan kuyruğa doğru uzanan skunk paterni, backline paterni hiçbir şekilde bulunmuyor bu karideste. Bu bir galaxy pinto. Arkadaşlar bu karışıklığın en sık sebebi bahsettiğim bu durum. İşte sanırım bundan sonra bu konu çok karışmayacaktır. Çünkü karışıklığın en büyük sebebini burada açıkladık arkadaşlar. Ben fishbone paterni bu şekilde değerlendiriyorum. Tabii bu konuda söylemek istediğim bir şey daha var. Bakın fishbone paterni karidesin 3 farklı şekilde olabilir. Bu karideste olduğu gibi bembeyaz olabilir arkadaşlar. Bakın burada fishbone paterni bembeyaz görüyoruz. Kusursuz bir patern değil ama renk olarak değerlendirin bembeyaz. Bu karideste olduğu gibi mavi metalik görebiliriz. Arkadaşlar bu mavi metalik gen değişken bir gen. Karidesinizde genetik olarak mutlaka bulunması gerekiyor. Bakın bunda da biraz var mavi metalik. Ama stabil bir durum değil.
Karides zaman zaman beyazlaşıyor, zaman zaman mavileşiyor. Bu stabil bir durum değil. Özellikle yeni akvaryuma girdiğinde çok değişiyor. Belli bir süre sonra kaybolabiliyor. Beyaz gördüğünüz karides belli bir süre sonra mavileşebiliyor. Bu mavilik stabil bir durum değil ama görsel olarak tabii çok hoş görünen bir durum. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de karidesinizin sırt çizgisi sarı olabilir arkadaşlar. Şimdi size onunla da ilgili bir örnek göstereceğim. Bakın bu fishbone paternini biz 3 farklı şekilde görüyoruz genellikle. Mavi, sarı ve beyaz arkadaşlar. Arkadaşlar karidesimizi değerlendirirken dördüncü baktığım nokta ise karidesin bacakları. Karidesimizin bacaklarını 3 farklı formda görebiliriz. Birincisi saydam ve pigmentsiz şekilde görebiliriz. İkincisi karidesin gövde rengi neyse, siyahsa siyah, kırmızıysa kırmızı, o renkte görebiliriz. Üçüncüsü de bu karideste olduğu gibi bakın karidesin bacakları siyah ve beyaz. Yani gövde rengi ve desen rengi aynı şekilde bacaklarında da bulunuyor arkadaşlar. Bu da spider leg diye adlandırılan bacak konusunda en değerli form. Yani karidesinizin bacağında da gövdesinde bulunan renkler varsa, kırmızı beyaz veya siyah beyazsa bu o karidesi daha da değerli yapar. Çünkü renk pigmentleri ve desen pigmentleri bacağına kadar gelmiş anlamındadır. Ama bakın şimdi şuradan örnekler göstermeye çalışayım size. Bazı karideslerimizde ise bacaklar saydamdır arkadaşlar. Şurada ileri doğru giden bir karidesimiz var. Bakın bacakları saydam. Renk pigmenti fazla yok bu karidesimizin bacağında. Bu son değerlendirdiğim parametre. Ama şu öne doğru gelen karideslere bakın. Bakın bu karidesin daha çok siyah bacakları. Az önce söylediğim ikinci form buydu. Karidesin gövdesi siyah, bacakları da siyah. Ama en değerli form ise spider leg dediğimiz iki rengi birden bulunduran desenli form. Bakın bu karidesin bacakları gibi. Ekrana da bununla ilgili görsel fotoğraf koyacağım. Ben bir Galaxy Fishbone'u değerlendirirken bu dört özelliğine göre değerlendiriyorum. Tabi başından beri saydığımız bu dört özelliğin tamamını ben neye göre belirledim arkadaşlar? Karidesin görüntüsüne göre. Yani bir karides gördüğümde bunların nelerine bakarım. Ama tabi işin şöyle de bir gerçeği var. Karidesin gördüğümüz kısmı değil, görmediğimiz kısmı çok çok daha önemli. Yani buzdağının görünmeyen kısmı gibi düşünün bunu. Ne demek istiyorum? Şimdi Gördüğünüz karides bu bahsettiğim 4 özelliği de taşıyor olabilir. Yani çok iyi bir galaxy fishbone olabilir ama çok zayıf bir kolonide çıkmış bir tane canlıysa onun yavruları aynı diğer koloniden çıktığı canlılar gibi zayıf zayıf canlılar olacaktır. Ama iyi bir koloniden çıkmışsa, iyi bir üreticiden çıkmışsa veya yüksek grade bu özellikleri barındıran bir koloninin içinden çıkmış kötü bir canlı bile olsa, az önce yani kötüden kastım az önce saydığımız özellikleri bulundurmayan, grade'i düşük, değerlendirmede zayıf puan alacak bir karides bile olsa genetik potansiyeli taşıdığı için çok güzel canlılar çıkarabilir. Biliyorsunuz bu kolonide takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Bu kolonide benim başladığımda çok çok iyi canlılar yoktu ama şunu biliyorduk ki koloni Skyfish'ten gelme, yani genetiği çok iyiydi. Bakın metalik fishbone'undan işte Snowflake'ine kadar pek çok sayıda çok değerli canlılar aldık bu koloniden. Fenotip yani görüntü tabii ki önemli ama neyde önemli? Bu canlıları ayırmada önemli. Genetik yatkınlık, genetik potansiyel daha doğrusu aslında görüntüden çok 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 daha önde. Neden? Çünkü bu gördüğümüz karides bir tane ama yavruladığında 20 tane olacak. O 20 tanenin ne kadarı böyle çıkıyor? Önemli olan, tabii ki çok daha önemli olan o. Ben size bir Galaxy Fishbone'u gördüğümde nasıl değerlendiririm bunu anlatmaya çalıştım. Çok fazla bu konuda soru geliyordu. 4 tane özelliğine bakıyorum. Özetlemek gerekirse gövde rengi en önemli şey. Gövde rengi zayıfsa hiç tutmuyorum. Ondan sonra spot sayısına bakıyorum. Spot sayısı da düzgünse fishbone deseni düzgün mü diye bakıyorum. Bakın bu karidesi göstermiştim. Son olarak da karidesim spider leg mi değil mi? Ayakları düzgün mü? Ayaklarında da pigmenti var mı yok mu? Özellikle erkek karidesleri tutarken mesela erkeklerde daha seçici davranıyoruz. Niye? Bir tane erkek pek çok dişiyi dölleyip koloniyi belli bir yere ileride getirebilir, geriye de götürebilir. O yüzden erkeği seçerken bütün bu özelliklerin tam olmasına dikkat etmeye özen gösteriyorum ki oluşan yavrularda genetik potansiyelimiz daha yüksek olsun. Bakın bu benim orta canlıların bulunduğu kolonim. Burada düşük grade canlılarım var. Bir tane de yüksek grade'lerin olduğu bir kolonim var. Yani Galaxy Fishbone kendi haline bırakılacak bir canlı değil arkadaşlar. Mümkün olduğunca seçici olmaya özen gösterin. Çünkü koloniniz her zaman ileriye geriye gitmeye aday olacaktır. Özellikle erkeklerinizi çok iyi seçin diye bir öneride bulunacağım.
Arkadaşlar, Galaxy Fishbone'un gelebileceği daha iyi bir nokta var mı diye sorarsanız bu noktada Galaxy Fishbone'unuz iki farklı yola girebilir. Bunlardan bir tanesi Galaxy derken biz hep nereye bakıyorduk arkadaşlar? Karidesin kafa kısmına bakıyorduk. Karapas kısmına. Eğer bakın bu karideste gördüğünüz gibi gövdesine de spotları giderse, bakın bu karidesin gövdesinde de spotları var, beyaz noktaları var. O zaman bu bir Galaxy Snowflake oluyor arkadaşlar. Galaxy Snowflake haline geliyor. Bakın burada da başka bir örneği var. Karidesin artık gövdesine de noktaları gelmiş. Gördüğünüz gibi. Bu bir Galaxy Fishbone'un gelebileceği iki noktadan bir tanesi. Birisi bu. Galaxy Snowflake. Sadece karapas kısmında değil, bakın gövdesinde de karidesimizin noktaları var. Arkadaşlar, Galaxy Fishbone'umuzun gelebileceği ikinci nokta ise Galaxy Boa dediğimiz sırt çizgisinin aşırı kalınlaştığı canlıdır. Bakın bu kepçenin içindeki büyük erişkin karides buna bir örnek ama çok çok iyi bir örnek değil. Yani dört dörtlük bir boğa değil bu ama yakın bir canlı. Bakın sırt çizgisi, o enine şeritleri kesen sırt çizgisi aşırı kalınlaşmış. Artık şeritler ayırt edilemez hale gelmiş. Başından sonuna doğru kalın bir sırt çizgisi var. Bu canlıya üstten bakıldığında tamamen beyaz görünür. Boğalar özelliği bu. Sırt çizgisi de oldukça kalınlaşır. Hatta bazı canlılarda böyle alttaki kırmızılık ya da siyahlık neredeyse kaybolacak kadar incelir. Bu karideste biraz daha kalınlaşması gerekiyor tabii ki. Ama elimde ona yakın örneklerden bir tanesi bu karides. Bakın arkadan baktığımızda sırtı bembeyaz. Sırt çizgisi kalınlaşıp kafasındaki spotları büyüyüp noktaları büyüdüğünde ve sırt çizgisi çok kalın hale geldiğinde bu bir galaksi boğa oluyor arkadaşlar. Şu anda dört dörtlük bir örneği elimde olmadığı için paylaşamıyorum. Ama bakın bu da bir fotoğraf. Bu da oldukça yakın bir canlı bahsettiğim duruma. Galaxy Fishbone'un gelebileceği ikinci noktada Galaxy Boa formu. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bakın spider leg özelliğini görüyorsunuz. Kırmızılarda daha belirgin spider leg özelliği. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.